Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı kuru patlıcan dolması yapacağız. Tarifimize geçelim. Geniş bir tencereye suyumuzu ekleyip kaynatalım. Ardından patlıcanlarımızı içerisine ekleyelim. Kaynayan suyun içerisine patlıcanlarımızı hafif bastıralım ve yirmi dakika bu şekilde pişmeye bırakalım. yirmi dakikanın sonunda iyice yumuşayan patlıcanlarımızı su dolu bir kabın içerisine alalım ve hızlıca soğumasını sağlayalım. bir iki dakika soğuk suyun içinde kalan patlıcanlarımızı ipinden çıkaralım ve bir süzgecin içine alalım. Şimdi iç harcımızı hazırlayalım. Yıkamış olduğumuz üç su bardağı pirincimizi kabımıza alalım. Ardından iki adet doğranmış soğan, yarım bağ maydanoz, beş diş sarımsak, iki yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı nar ekşisi, iki tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı naneyi de ekleyelim. Ardından bir su bardağı zeytinyağını da ilave edelim. Harcımızı karıştırmaya başlayalım. Şimdi patlıcanlarımızı doldurmaya başlayalım. İçerisine pirincimizi çok fazla koymayalım. Çünkü çiğ bir harç kullandığımız için pişerken dağılır ve hoş bir görüntü olmayabilir. Şu şekilde doldurduktan sonra üst kısmını parmağımızla hafif bastıralım. Patlıcanlarımız bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Hazır olan patlıcanlarımızı tenceremize dizmeye başlayalım. Bu şekilde koyalım. Ardından üst üste gelecek şekilde patlıcanlarımızı dizmeye devam edelim.
Patlıcanlarımızı dizdikten sonra üzerine tuzumuzu ekleyelim ve lezzet vermesi için ben tereyağı parçaları koyuyorum. Dilerseniz iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ da gezdirebilirsiniz. Dolmamızın ekşiliğini verecek olan sumaklı suyumuzu hazırlayalım. Kabımıza bir su bardağı sumak tanesini, üzerine de iki su bardağı kaynamış suyumuzu ekleyelim ve beş dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlenmiş olan sumaklarımızı şimdi bir tel süzgeç yardımıyla süzelim. Hazır olan sumaklı suyumuzu dolmalarımızın üzerine ilave edelim. Ardından iki su bardağı sıcak suyumuzu da ekleyelim. Son olarak dolmalarımızın üzerine bir tabak koyalım ve tenceremizin kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. İlk olarak harlı ateşte suyun iyice kaynamasını sağlayalım. Suyu iyice kaynadıktan sonra ocağımızın altını kısalım ve yaklaşık kırk dakika boyunca dolmalarımızı pişmeye bırakalım. Zeytinyağlı kuru patlıcan dolmamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.